Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Viral olan yaprak döner yapıyoruz evde. Evde döner nasıl yapılır onu göreceğiz. Ben de sizinle beraber yeni deneyeceğim. Şimdi yarım kilo kıymamız var, çift çekilmiş. Çift çekilmiş olacak tabii ki. Biraz tuz atıyorum. 2 çorba kaşığı yoğurt. 1 çorba kaşığı galeta unu. Küçük orta boydan biraz daha küçük bir soğan rendelenmiş. Rendenin ince küçük yerinden rendeledim. Yarım çay bardağı su ve baharatlarımız. Kırmızı toz biber ve karabiber birer çay kaşığı. Bir çay kaşığı da pul biber koydum, az bir şey. Yoğuralım. Bayağı bir hamur gibi yoğurmamız lazım. Güzel yoğrulması lazım yani. Yakına gel. Kıyma yumuşuyormuş bayağı, baksana. Merak ettim. Eğer güzel olursa, bu dışarıda yediğimiz yemekler gibi olursa, lezzet ve şey, artık dışarıda döner yemeye gerek kalmaz herhalde. Evde yaparız. İstediğimiz kadar koyarız ekmeğin arasına. İstediğimiz kadar malzemeleri doldurur, yeriz. Olursa tabii güzel. Çünkü ilk defa yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu 4 kişilik yapacağım. O yüzden 4'e böleceğim yarım kilo kıymayı. Yoğurma işlemini bitirdik. Bunu şimdi ne kadar 1 kiloyla yaparsanız 8'e bölmeniz lazım. Çünkü köfte gibi olur bu sefer kıyma. Döner gibi olmaz da köfte gibi olur o nedenle. Hı. Şöyle ben 4 parçaya alayım bunu. Tabağa koyalım.
Yağlı kağıt üzerine şöyle koyayım ben ortasına. Evet arkadaşlar, şu an yaprak dönerimizi açmaya başlayacağız. Şöyle. Bakalım semensiz yapabiliyor muyuz? Sinim geziyordu. <laughs> Oo, açılıyor. Bu tarafa doğru biraz fazla geldi. Böyle uğraşacağımıza şey yapsak. Döneri ne yasıyorlar, öyle bir şey yapsak. Aha, buraya fazla mı gelmiş? Buraya fazla gelmiş. Şuraya koyayım. Benim gördüğüm videolarda taşıma işlemleri olmuyordu ama <laughs> benim kıymam nasıl olduysa etrafa taştı biraz. Heh. Şimdi böyle böyle açılmış olacak. Bunu böyle katlayacağız. Bunu tepsiye koyayım ben. Şimdi böyle aynı şekil buradaki 3 tane kıymamızı da aynı şekil yapacağız. Evet arkadaşlar. Dönerimizi yaparken ne oldu biliyor musunuz? Kabağım da fırında pişmiş. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi bunu da fındığını atayım. Kabak tatlısı fırında. Çıtır çıtır kızarmış. Biraz fazla kızarmış gibi geldi ama ben olsun. Ben biraz çok kızarmış severim. Bol fındıklı.
Kabak bu tatlının da tarifini isterseniz videonun altına yazarsınız. Kabağımızın tarifini de size söylerim. Ben bunu balkona koyayım. Son rulomuzu da yapalım. Şimdi katlayalım. Şuraya da yapışmış. Öbür tarafa. Evet. Tepsimiz. Şu an pişmeye hazır arkadaşlar. Tepsimize 4 tane rulomuzu hazırladık. Şimdi fırına girme zamanı. Evet arkadaşlar, şu an fırından çıktı. 180 derecede 20 dakika pişirdim. Benim fırınımda, herkesin fırınında tabii farklı olabilir. Şu an kağıttan çıkaracağım. Kağıttan dökme işlemi nasıl olacak? Merak ediyorum. Oo, yaprak döner. <laughs> Evet. Şu an güzel, neyse. Şimdilik böyle çıkarayım da ben. Güzel göründü. Görünüş güzel. Ay. Biraz elimi yanıyor da. Yapışmış bazı yerlerde. Çok güzel yerler. Neyse, sonra sıyırırım ben bunu. Evet. Son kağıdımızı da ayıralım. Evet. Bunu şimdi bir 5 dakika daha fırına verelim. Evet, fırından çıktı etimiz, dönerimiz, yaprak dönerimiz hazır. Evet arkadaşlar, servis tabağımız hazır. Şimdi ben dönerin bir tadına bakayım. Döner lezzeti alıyor mu? Ona göre evde tadıma götüreceğim. Kayınpederim ve eşim var içeride.
Gerçekten döner. Hemen hemen. Bence döner gibi olmuş. Baksana. Şöyle yaprak döner. Bak bildiğin yaprak döner. Güzel. Dönere gitmenize gerek kalmadı. Evde de yapabilirsiniz. Bak pilav üstü döner yaptım şu an. Bunun şeyini de yapacağım arkadaşlar. İskender kebap. İskender kebap yapacağım. Niye bu az görünüyor sen? He, sen az koyuyorsun. Şimdi bunu <laughs> böyle gösterince birden bir boş kaldı da. Şimdi servisi eve götürüyorum. Tadım aşamasına geldik şu an. İskender yaprak, İskender değil pardon karıştırdık. Yaprak döner yaptım.
Haberim.
He, şimdi tattıracağız. Tadı nasılmış göreceğiz. Evet arkadaşlar, dönerimizi yaptık. Hallettik. Tadına baktık. Yedik. Ne bulduk? Yarı yedikten sonra bir eksiklik fark ettik ki çok mühim bir eksiklik. Neydi? Tereyağı eritip üzerinde gezdirmeyi unuttuk arkadaşlar. Siz bu hatayı yapmayın denediğinizde. Tereyağı gezdirin üzerinizde, ondan sonra yiyin. Ben bu sefer yapmayı unuttum. Yedikten sonra aklıma geldi. Siz bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Şimdi bu yiyenlere sofraya bu hatayı soracağım bakalım. Eksiklik nasılmış, tereyağsız nasılmış tadını söylesinler bakalım. Ama unutulmayacak bir şey ha. Tereyağı ona nasıl bir lezzet katar tahmin edersiniz İskender'in üzerine döktüğünde de ki o lezzeti düşünürseniz bu eksiklik küçük bir eksiklik değil. <laughs> Hepsini de yediğimiz için şimdi tereyağlı gösteremedim. Neyse İskender yapacağım ya. Videosunu çekeceğim, o zaman tereyağısını unutmayacağıma garanti ederim. Bu sefer neden böyle oldu? Çünkü hem evde yemek, akşam yemeği saatimiz, hem sofraya yemekleri taşı, hem o arada servis tabaklarını hazırla derken tereyağını unuttum. İşte bir video çekmeyle akşam yemeği saati birbirine biraz karıştı. Olsun. Şimdi ben eksikliği videoda anlattım, tereyağını koymayı unuttum diye.
Tamam.
Siz de tereyağının eksikliğini de babam söyledi zaten. Bunda dedi bir şey eksik dedi.
Ha, tamam.
Tereyağı yok dedi. Ama Aydın Bey <laughs> evet.
Ha, hiçbir şey söylemedim. Konuştum.
Çünkü ben bir komodo ejderi gibi her şeyi yerim ben.
Eksikliği fark edemedi Aydın. <laughs>
Evet. Bunu babam fark etti.
Ha.
Yaprak döner üzerinde tereyağı doğru söylüyor. Pilav üzerinde güzel yerim tereyağı eksikliği eksikti.
Evet.
Zaten olması gereken o da.
Bu yüzden ben o yüzden 10 üzerinden 9 puan verdim sana. 10 vermedim.
Ha, acemilikte o kadar olur.
Evet, çünkü bu ilk denemeydi.
Evet.
Evet, bunu kabulleniyorum.
<laughs> Olur bu kadar değil mi?
Evet.
Evet.
Aynen olur. O da sayılmaz.
Evet.
Neyse bir dahaki.
Eline sağlık, teşekkür ederim. Çok iyi olmuş.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ha.
<laughs> İyi. O zaman videomuzu kapatalım.
Evet.
Tamam.
Tamam.
İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Kanalımı abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. <laughs>